Evet, gün geçmiyor ki Diablo dörtte yeni bir bug ortaya çıkmasın. Bu seferki bug X P sistemi ile ilgili, level kasma ile ilgili bir bug'dır. Çok basit bir sistem. dört kişilik grup üzerine örnek vermek gerekirse bir kişi piti aktif edebilmek için pitin girişinde bekliyor. Diğer üç kişi farklı farklı mahzene gidip, burası çok önemli, farklı farklı mahzene gidip içeri girip bekliyor. İçeri girdikten sonra üç kişi içerideyken dışarıdaki arkadaş piti aktif ediyor ama pitin içerisine girmiyor. Sadece piti aktif ediyor. Çıkan soruyu herkes onaylıyor. Akabinde içerideki üç kişi mahzeni temizliyor ve bitirdiği zaman her birinden bitirmişçesine X P elde ediyorsunuz. Bu da çok iyi bir değer. dokuz milyon, on milyon, sekiz milyon gibi bir değer. Yaptığınız kademeye göre X P değeri artar. Bütün döngü bundan ibaret. Mahzenleri temizledikten sonra ise üç kişi mahzenden çıkıyor. Haritadayken, açık dünyadayken zindanı sıfırlıyoruz. Tekrar içeri giriyoruz. üç kişi içerideyken pitin başına bekleyen arkadaş piti tekrar açıyor ve döngü bu şekilde devam ediyor. Her bir mahzen on milyon civarında X P veriyor. Bu yaptığınız seviyeye göre değişiyor. üç kişi temizleyince otuz milyon X P elde ediyor. Bu işlem bir dakika ya sürüyor ya sürmüyor. Aksilikler vesaire derken bir dakika sürmüyor desem yeridir. Fakat kişi kendi temizlediği mahzenden bitirme X P'si elde edemez. Bu da piti açan kişinin diğer arkadaşlara nazaran bir tık daha fazla X P elde edebilmesini sağlıyor. Piti açan kişi dört kişilik bir gruptan otuz milyon X P elde ederken diğer arkadaşlar yirmi milyon X P elde edecekler. Çünkü kendi temizledikleri mahzenden X P maalesef elde edemiyorlar. Fakat bu bir sıkıntı mı? Tabii ki değil. Gayet iyi bir X P hala verdiği X P. Uzun sürebilecek mahzenler geldiği zaman oturup pas geçip reseti bekleyebilirsiniz. Mahzenler her resette farklı farklı konseptle karşınıza çıkabilir. Burada işinize yarayacak mahzenleri gösterebilecek link mevcuttur. Mahzenin görüntüsü zaten bu şekilde. Buradan da görebilirsiniz. Bu mahzenlerin yeri bu linkin içerisinde mevcut. Zindan resetleme bu şekilde. Pitin girişi de bu şekildedir. Böyle bir bug var. Umarım bir an önce düzeltirler de fazla yayılmaz. Fakat şu an oyunda her yerde deli gibi çatır çatır bu durum kullanılıyor. Bilginiz olsun. Böyle bir durumun varlığından haberdar olmanızı istedim. Herkese keyifli oyunlar.